Arkadaşlar merhaba. Karavan Firarda ekibimizle birlikte bugün Fethiye'nin en güzide yerlerinden bir tanesi İnlice Koyu'na geldik.
Evet, bugünkü gezimizde sevgili Eser'in de söylediği gibi İnlice'deyiz. İnlice'de ormanlık alanda kısa bir gezinti yapmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Daha yola çıkar çıkmaz ilk olarak çıntarımızı bulduk. Doğada yürümek ve doğadaki canlıları tanımak çok güzel. Bunlardan çok güzel yemek olur. Biraz sonra bunları kazayım ve güzel bir yemek pişireyim. Ormanın güzellikleri birbirinden farklı. Nice nice güzellikleri beraber yaşayalım. Ne kadar güzel şeysiniz siz öyle. Ay ne kadar güzeller, şunlara bak. Merhaba. Sen de poz mu vermek istiyorsun? Ay güzelliklerine maşallah.
Denizin dibinde hatçam, demirden evler, ak gerdan üstünde anam, çiftedir beller. Alkınalı parmakları, o beyaz eller, yolcu yolundan eyleyen dilber. Alkınalı parmakları, o beyaz eller, yolcu yolundan eyleyen dilber.
Dalga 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 dalgalanıyor, Hatçamı görenler sevdalanıyor. Onu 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 onuna, ben de yandım Hatça kızın fidan boyuna. Arkadaşlar, izlediğiniz görüntüler İnlice Halk Plajı'ndan. Çocukluğu burada geçmiş bir insan olarak buranın tadını, lezzetini, akşamını, denizini yaşamış olmanızı isterdim. Burası SEKA'ya ait bir dinlenme alanıydı değerli dostlar. Selüloz ve kağıt fabrikalarının kamp alanıydı. Tüm SEKA emekçileri yazın belirli dönemlerinde gelirdi. Barakalarda kalmak isteyenler barakalarda kalırdı. Çadır kurmak isteyenler çadırını kurardı. Ama harikulade bir aile ortamı, harikulade bir saygınlık olurdu. Akşamları sahilde büyüklerimiz ellerinde leğenler, tencereler, darbuka çalarlardı vura vura. Şarkılar, türküler söylerlerdi. Ateş yanardı böyle, etrafında toplanırdık. O kadar güzel bir aile ortamı vardı ki burada. Kafeteryasına denizden çıkıp mayonuzla giremiyordunuz mesela. İzin vermiyorlardı. Öyle saygın, öyle keyifliydi. Yazın 3 ay çadırımızı kurardık ve dalga sesini dinleye dinleye uyurduk. Doğa hayranlığımız da herhalde o günlerden kaldı bize. Türküler söyledik, sahil boyunda yürüdük. Ormanda da değerli dostlar Yeşim ot topladı. Biraz sonra otu pişirecek. Bakalım <laughs> harika bir menü hazırlamaya çalışacak ormanda topladığı otlarla. Hatta çıntar da vardı değil mi?
Evet, çıntarımız da var.
O muhteşem bir ziyafet olacak biraz sonra değerli dostlar. Dün ilk videomuzu paylaşmıştık sizlerle. Kayaköy'deydik değerli dostlar. Bugün 29 Ocak 2021 itibariyle ikinci videomuzu çekiyoruz. Karavan hayatına yeni başladık. Neden karavan? Kimisi doğada olmayı sever, kimisi evde, kimisi de çalışmayı çok sever. Biz evde ve doğada olmayı çok sevdiğimiz için evimiz de yanımızda olsun, biz de doğada takılalım istedik ve bu karavanı aldık. Ben Eser Tunçoğlu, sevgili Yeşim Tunçoğlu, kamera arkasında Het efendim. Evet, Het dün de videomuzda söz etmiştim. Gizli kahramanımız ama bizim sağ ve sol kolumuz, her şeyimiz. 5000 aboneden sonra kendini tanıtacağını söyledi sizlere. O hep bizlerle, hep bizim yanımızda efendim. Ben çok uzatmayayım. Zamanla tanıtacağız kendimizi. Sevgili Yeşim'e bırakayım biraz daha.
Evet, eşimin de söylediği gibi nice güzel anıları birlikte yaşayacağız. Birlikte farklı yerlere gidip yeni hayat tecrübeleri kazanacağız. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve videolarımıza beğen butonuna basmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsınız. Hoşça kalın.